Ama şuraları bir deneyelim. Neyse ya, vakit kaybetmeyelim. Dönüşte bakarız buraya.
He?
Buraya dönüşte bakarız. Vurdu gibi oldu lan. Sinan.
He?
Aynı vuruyormuş gibi vurdu. Ot mudur nedir anlamadım.
Çok ot var ya.
Sinan çabuk gel. Evet, trofenin büyüğünü yakaladım dostlar. Bundan daha büyüğü yoktur herhalde.
Aldın mı?
Ee, yavaş. Hayt.
Büyük mü? Telefon tamam idare ediyor de. Tam yuvası dedim. Yapıştırın abi dedi.
Gel bakayım gel. Sakin sakin. Hayt, hayt. Yine salacağız bunu, sıkıntı yok.
Niye?
Ben salıyorum aga.
Sen bırak abi.
Yok. Bizde alma yok kanka. Salma.
Evet, güzel bir turna aldık dostlar. Şimdi bunu ne yapacağız? Salacağız. Haydi bakalım rastgele bize. Hadi koçum. Biz de böyle aga. Ama bir sabah ansızın gelebiliriz. Nasıl diyorsun bu işe?
İyi. Nasıl yine oraya?
Dayı dalı çekiyor vallahi, helal olsun. Aslan kankam, benden bu kadar. Ben yoruldum.
Yukarıdaydım ben. Doğal yaşamının yeri. Geldi.
Peki bu balık balık su kesikken mi?
Peki. Ne aldı sen full delik.
Allah Allah. Kesikken daha iyi vurmaz mı?
Ben alamadım.
Baba kim aldı lan?
Ben.
He? Bunu arkadaş aldı. Ama şu saatlerde sizin bir balıkta alacağınız hissiyatı var bende.
Nasıl?
Şu an bir balıkta alacağınız gibi geliyor bana. Hadi bakalım.
Yok saat artık geliyor. Akşam gezintisine çıkması lazım da işte su kesik olduğu için yavru kuş, yavru balık da piyasada.
Aa bak, aa, karıştırdı burayı, gördün mü? Evet hadi. Yorucu bir günün ardından düştük yollara. Kankam balık tutamadı bugün.
Vallahi tutamadım ya.
Kankama yazık oldu kankama.
Sen iki tane aldın değil mi bugün?
İki tane saldım.
Saldın ha. Doğru ya.
Almadım.
Saldın ya.
Biz biliyorsun alıcı değiliz, salıcıyız.
Aynen öyle.
Zaman dilimi içerisinde balık zaten havyara girdi. Aslında bizim tutmamız da pek sağlıklı değil ama ne yapalım? Gönül işte. Ba- bayağıdır balığa gelmeyince en azından tuttuk, saldık.
Evet.
Ama havalar bayağı soğumuş. Siz siz olun. Montsuz gelmeyin arkadaşlar. Biz bayağı bir üşüdük yani.
Aa, dondum vallahi.
Evet Sinan Bey.
Evet.
Bugünkü atmış olduğunuz sahteleri şöyle bir tanıtın bize ya.
Baba ben sahte senden aldım biliyorsun.
Neymiş bunun markası? <laughs> Modeli.
Willy mi? Willy.
Tamam da benim reklamımı yapmana gerek yok yani.
<laughs> Ama ben
Bugün bugün attığımız sahtelerde şöyle Limon renkler vardı. Değişik parlaklı böyle hologramlı renkler vardı. Hepsini denedik. Aşağı yukarı hepsine de vuruş aldım ben. Sinan alamadı.
Yani. Ben daha çok ben daha çok orada var ya baba ya.
Sinan'ın bugün günü değilmiş. Ama şurada bir oynak var Sinan.
Orada var.
Acayip
Deminden var vardı, atıyorum atıyorum ha.
güzel güzel meralar keşfettik bugün. Gezdik biraz. Aha Sinan açtı oltayı yine. Dayanamadı.
Şunla bir deneyeceğim ya. Benim